Şimdi bakın soruda ne diyor? YAX ve YBX artı C doğrularının dik koordinat düzlemindeki grafiklerinin 3 eş kare içerisinde bulunan kısımları aşağıdaki şekillerde verilmiştir. Yani birinci kare, ikinci kare ve üçüncü karede mavi ve kırmızı olarak gösteriliyor doğruların grafikleri. Sonra arkadaşlar ikinci karede verilen uzunluk değerine göre bizden B ve C çarpımlarını istiyor. Tamam mı? Şu şekli bir büyütelim daha rahat işlem yapma adına. Şimdi arkadaşlar bakın birinci karede kırmızı doğruyla mavi doğrunun grafiklerini görüyorsunuz, konumlarını. İkincide ve üçüncüde de farklı şekilde. Bunlara göre düzlemde yerine yerleştireceğiz. Arkadaşlar biri AX doğrusuydu, diğeri de Y eşittir BX artı C doğrusuydu. Kırmızı doğruya baktığınızda arkadaşlar orijinden geçen YAX doğrusu oluyor. Yani düzlemde onu şöyle gösterebiliriz. Bakın ikinci karede ve üçüncü karede konumlarına baktığınızda üçüncü karede ne oluyor? Tam köşenin üzerinden geçiyor. Gördük mü arkadaşlar? Ve ikinci karede kırmızı doğruya bakın. Yine burada arkadaşlar konumu ve birinci karede de aynen burada gösterdiğim gibi. Burası tamam. Şimdi kırmızı doğruyu hallettik. Ve şu kareler eş kareler olduğuna göre her birinin kenarlarına T diyelim. T, T ve T olmak üzere işte buradaki YAX doğrusunda eğim ne olacak arkadaşlar? Karşının komşu oranından 3T'ye T olduğuna göre 3'e eşit olacak. Demek ki bu doğru Y3X doğrusuymuş diyoruz. Peki şimdi gelelim mavi doğruya. Arkadaşlar birinci karede mavi doğruyla kırmızı doğrunun konumlarına bakın. Ne oluyor? Bakın karenin tam üst kenarında kesişim durumu söz konusu. Yani şurada arkadaşlar. İkinci kareye de dikkat edin. Ve üçüncü kareye baktığımızda mavi doğru arkadaşlar bakın buraya geliyor. Yani mavi doğrumuz tam olarak bu şekilde olmalı. Şu nokta işte burada gösterildiği gibi kesim noktası oluyor. Kırmızıya mavi. Bakın tekrar irdeleyelim. İkinci kareye geldik. İşte kırmızının konumu ve mavinin konumu. Üçüncü karede mavinin konumu, kırmızının konumu. Aynen bu karelerde gösterildiği gibi. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Zaten önemli olan buradaki şu durumları sentezleyerek düzleme geçirmekti. Tamam. Şimdi ikinci karede verilen bir sayısal değer var. Bakın 8 birim olarak verilmiş. Dolayısıyla bu durumda bakın şu uzunlukta 8 birime eşit olacak. Şimdi arkadaşlar şuraya gelelim bakın. Kesim noktasının apsisi oluyor. Ve ordinatını çizdiğimizde bu doğrunun eğimi arkadaşlar 3'tü. Ve ordinat arkadaşlar karenin bir kenarı kadar üstünde şöyle gösterelim t diyelim. Eğimin 3 olabilmesi için apsisinin ne olması gerekli? T bölü 3'e eşit olması gerekli. Şurada da gösterelim. Bu uzunluk arkadaşlar t bölü 3. Böyle olunca ne oldu? T bölü 3 ile 8'in toplamı karenin bir kenarı t'ye eşit oldu.
İşleme devam ettiğimizde buradan arkadaşlar 2t bölü 3 8'e eşit gelir. 8 ile 2 gittiğinde 4 olur ve t'nin değeri de 12 gelir. Demek ki karenin bir kenarı 12'ye eşit. Yani arkadaşlar bakın şuraya üstünde de gösterelim, y ekseni üstünde. Burası 12 olacak. Sonra burası 24 ve şu noktada 36 olacak. Şimdi artık ikinci doğruya geçebiliriz. Mavi doğru arkadaşlar. Onun denklemi de bx artı c'ydi. X yerine burada 0 verdiğimizde ne oluyor? Y c'ye eşit oluyor. Yani bu da ne demek arkadaşlar? C'nin değeri 36 demek. C'yi bulduk böylece. Şimdi arkadaşlar B'yi bulmak için dikkat diyorum. Mavi doğruyla kırmızı doğrunun kesim noktasına bakıyorsunuz. Yani şu nokta arkadaşlar ve buranın koordinatları belli. Çünkü biz biraz önce bulmuştuk. T bölü 3 ne olur arkadaşlar? T 12 olduğuna göre 4'e eşit olur. Ordinat da belli zaten. O halde arkadaşlar şu noktaya A dersem eğer koordinatları 4'e 12 olur. Kesim noktasının koordinatları YBX artı C denklemini sağlamalı. Şimdi yerine koyalım. Y yerine arkadaşlar 12 koyduk. Sonra X yerine 4 koyuyoruz. 4B oldu. Artı C'yi bulmuştuk zaten 36. Buradan işleme devam ettiğimizde eksi 24 gelir ve B'nin değeri de eksi 6 olur. Bizden BC çarpımını istemişti. Bu da arkadaşlar eksi 216 oluyor. Nasıl soru ama? Gerçekten arkadaşlar başta söyledim zaten, çok beğendiğim sorulardan bir tanesi ve tam sınav ayarı diyebilirim. Kare biçimindeki bir kumaşın üzerine köşegenlerinin kesim noktasını başlangıç noktası olarak kabul eden bir dik koordinat düzlemi yerleştiriliyor. Yani arkadaşlar şu kareyi bir çizelim o zaman biz. Köşegenlerini de belirtelim. Köşegenlerin kesim noktasını orijin kabul eden bir dik koordinat düzlemi yerleştiriliyor. İşte aynen böyle arkadaşlar. Sonra Y2x ve Y3x doğruları çizildiğinde doğruların kumaşın üst kenarını kestiği noktanın en yakın köşeye mesafesinin sırasıyla 12 birim ve x birim olduğu görülüyor. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar şöyle bakın, doğrulardan bir tanesi Y3x doğrusu, diğeri de Y2x doğrusu olacak. Bu Y3x üzerinde de belirtelim. Bu da Y2x doğrusu. Doğrulardan birinin eğimi 3, diğerinin eğimi de 2. Arkadaşlar bu 3 ile 2 6'da birleştiğine göre şöyle yapalım bakın. Şu noktanın ordinatını çizelim. Y3x doğrusu üzerindeki. Ve bunu 6K dediğimizde eğimin 3 olabilmesi için bu uzunluğun 2K'ya eşit olması gerekli. Tamam. Sonra diğer doğrunun kesim noktasına gelelim. Onun da ordinatını çizdiğimizde Eğimin 2 olabilmesi için apsisin 3K'ya eşit olması gerekli. O zaman arkadaşlar buraya da K gelir bakın. Şu uzunluğun da aynı zamanda 6K olması gerekli. Çünkü arkadaşlar burası 6K ise burası da nedir? 6K'ya eşittir. O zaman buraya bakın 3K geliyor. Sonra bize arkadaşlar üst kenarını kestiği noktanın en yakın köşeye mesafesinin sırasıyla 12 ve x birim olduğunu söylemişti. Yani Y2x doğrusunun kesmiş olduğu noktanın buraya olan uzaklığı 12 birim. 12 birim de 3K'ya eşit olduğuna göre demek ki K da 4'e eşit gelir. Bizden istemiş olduğu arkadaşlar Y3x doğrusunun uzaklığıydı. Bunun da tamamı 4K olduğuna göre 4 çarpı 4'ten 16 gelir. Yani doğru cevap E şıkkı olur. Uzun kenarı kısa kenarı 3 katı olan 5 özdeş dikdörtgen dik koordinat düzlemine aşağıdaki biçimde yerleştirilmiştir. Bu dikdörtgenlerden 4'ünün kırmızı noktayla belirtilen köşeleri doğrusaldır. Evet arkadaşlar önemli. Şu noktaların doğrusal olduğunu söylüyor. O zaman hemen şöyle üzerinden geçerek gösterelim. Tamam. Sonra dikdörtgenlerin ikisinin köşelerinden geçen D1 ve D2 doğruları bir A noktasında kesişmektedir. A noktasının apsisi 2 olduğuna göre dikdörtgenlerden birinin çevresi kaç birimdir diye soruyor. Arkadaşlar dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarın 3 katı olduğuna göre ne yapalım? Kısa kenarına K diyelim örneğin. Bunların her biri K kadar ve uzun kenarda 3K'ya eşit olacak. Şimdi söylemiş olduğu şu doğrusallığa gelelim. Bakın arkadaşlar şöyle birleştirdiğimde dikkat burası 3K oluyor. Sonra diğer dik kenarı da çizdiğimde burası da 3K oluyor. Yani oluşan bir ikizkenar dik üçgen söz konusu. Burası 45 derece. 45, 45, 90 üçgeni. Tamam. O halde arkadaşlar bakın burası K ise buraya da K gelir. Ve dolayısıyla şu uzunluk 2K olur. Ve dikdörtgenin uzun kenarı 3K olduğuna göre bakın buraya da K gelecek. D1 doğrusunun eğimine bakalım. Arkadaşlar kesim noktalarına dikkat edin. Şimdi bakın burası 3K'ya eşit. Burası da 2K. Karşı bölü komşudan D1'in eğimi 3 bölü 2 olur. Tamam, bunu hallettik. Şimdi bir de A noktasının apsisinin 2 olduğunu söylemişti. Onu da gösterelim arkadaşlar. Şu uzunluk 2 birime eşit. Yani bu uzunluk da 2 birime eşit oluyor. Yine arkadaşlar D1 doğrusu için şu açıya bakın. Ben eğer alfa demiş olsam bu açıda yöndeşlikten alfa eşit olur. Ve D1'in eğimi 3 bölü 2 olduğuna göre bakın şimdi karşı komşudan 3 bölü 2 olacağına göre şu uzunluk 3'e eşit gelir. Tamam. Peki arkadaşlar yine bakın bu uzunluklar da K kadar olacak. Üzerine göstermeyeceğim, çok karışacak çünkü. Biz gelelim şu apsis meselesine. Burası 2 birimdi ve şu uzunluğun tamamı da 2 birim olacak. Bu uzunluk K kadar olduğuna göre. Ya da şuradan gösterelim arkadaşlar, burası 2 idi ve bunun tamamı 2K olduğuna göre demek ki şuraya da ne kalıyor? 2K eksi 2 kalıyor. Şimdi artık D2 doğrusunun eğimine geçiş yapalım. Arkadaşlar şu kesim noktasından bir ordinatını çizelim.
2K eksi 2'yi aşağıya düşürdük ve bu uzunluğun tamamı 3K olduğuna göre buraya da K kalır. Şunlar zaten arkadaşlar K kadardı. Şuraya da K'yı yazalım ve bu açıya da beta dersek eğer D2 doğrusunun eğimi karşının komşu oranından ne oldu? 3K'nın K'ya oranı 3'e eşit oldu. Tabii ki sola yatık olduğu için eksi 3 olacak. K'yı bulabilmek için tekrar A noktasına geri dönüyoruz. Arkadaşlar yine bakın eğimden gideceğiz. Şöyle A noktasından itibaren tekrar çizelim. Ne oldu bakın? 1, 2, 3, 4 tane K var. Artı 3. Karşısı 4K artı 3. Komşusu da 3K eksi 2 oluyor. Tamam. O halde yazalım. 4K artı 3, 3K eksi 2, 3'e eşit olacak. İçler dışlar yapalım. 4K artı 3, 9K eksi 6. Buradan 5K 9'a eşit gelir. K da 1,8 oluyor. Tamam. Arkadaşlar dikdörtgenlerden birinin çevresini istiyordu bizden. Kenarlar zaten K'ya 3K olduğuna göre topladık 4K, 2 ile çarptık 8K. Yani K'yı da yerine koyduğumuzda buradan arkadaşlar 14,4 gelir. Doğru cevap da E şıkkı olur. Dik koordinat düzleminde y eksi 4x ve 4yx doğrularını eşit uzaklıkta olan A ve B noktalarının apsisleri arasındaki uzaklık 12 birimdir. Buna göre bu noktaların ordinatları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Peki arkadaşlar öncelikle şu doğruların denklemlerine baktığımızda bunun eğimi eksi 4 iken diğerinin eğimi 1 bölü 4. Buradan çıkartacağımız sonuç ne? Doğrular birbirleriyle dik kesişiyorlar ve dikliği de gösterdik. Sonrasında arkadaşlar şu noktaların bir ordinatlarını çizelim. Bizden işte bu noktaların ordinatları arasındaki uzaklığı istiyor. Noktaların apsisleri arasındaki uzaklık 12 birimse o zaman arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Bakın buraya A demiş olsam aradaki uzaklık 12 olacağına göre buraya da 12 eksi A gelir mi? Gelir. Tamam mı? Bir de aynı zamanda bu noktalar doğrulara eşit uzaklıktaydı. Yani arkadaşlar bakın buradaki 4yx doğrusuna her iki noktanın da uzaklığı birbirine eşit olacak ve dik olacak. Yine diğer doğruya da aynı şekilde arkadaşlar uzaklıklar birbirine eşit olacak. Peki buradan çıkarttığımız sonuç ne? Bakın aynı doğruya dik olarak gelen doğrular o halde bunlar birbirlerine paraleldir. Paralel olduğuna göre bu doğrunun da eğimi eksi 4 olur. Yani arkadaşlar mesela şu açıya alfa demiş olsak tersten bu açıda alfaya eşit olacak. Karşının komşu oranı dediğimizde bu uzunlukta 4A'ya eşit olur. Ne demiştik? Eğim 4 olacak. Karşının komşu oranı 4A'nın A oranı. Bu durumda B noktasının ordinatı da ne olacak? Yine eğimden karşının komşu oranı dediğimizde 4 kat gelecek ve arkadaşlar 48 eksi 4A'ya eşit olacak. Soru da bitecek. Şimdi bakın A noktasının ordinatı 4A, B noktasının ordinatı 48 eksi 4A oluyor. Bunların arasındaki uzaklık da bu durumda arkadaşlar 48 olur. Doğru cevap da D şıkkı gelir.